Merhabalar sevgili dostlarım. Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümünün bir cinayet mi yoksa kaza mı olduğu konusuna bir hoca efendiyle yaptığı konuşmadan sonra karar veren Mustafa Destici bugünün ana konusu biliyorum. Ancak bu konuyla ilgili çok olağanüstü bir durum olmazsa noktayı koymayı planladığım için bugün yarım kalmaması adına Çağlayancerit'e gitme kararı ve helikopter konusunda yeni aldığım bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok sevdiğim ve inandığım bir dostum Muhsin Yazıcıoğlu'nun baş danışmanı İrfan Cep ile yaptığı bir konuşmada kendisine İrfan Cep'in Antalya'da seçimden, yani kazanın olduğu seçimden bir yıl kadar önce bir toplantı yapıldığını bir otelde, bu toplantıda Remzi Çayır'ın kürsüye çıkarak heyecanla “Size bir müjdem var. Çağlayancerit AKP ilçe başkanı bize geçiyor. Çok büyük ihtimalle Çağlayancerit'i kazanacağız. Ancak bir isteği var. Sayın Genel Başkanımızı mutlaka Çağlayancerit'te görmek istiyor" diyor. Doğal olarak akıllara bir soru geliyor. Kendisi Kahramanmaraşlı olan, aynı zamanda teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olan Remzi Çayır, bir yıl önce önemini bu şekilde anlattığı toplantıya neden kendisi gitmemiştir? Bu konuyla ilgili Remzi Çayır, Mustafa Destici ve Yaşar Topçu zaten olağan bir şekilde şüpheliler arasında gösteriliyor. Partinin geneli açısından. Bunu ben iddia etmiyorum sadece yani. Şimdi gelelim helikopterin parasının kimler tarafından ödendiğine. İzninizle bunu okuyacağım. 8.000 TL'si Çağlayancerit Belediye Başkanı adayı tarafından ödeniyor. 5.000 TL'si ona müjde veren Genel Başkan Yardımcısı Remzi Çayır tarafından ödeniyor. 11.000 TL'si Sivas MKYK üyesi Mustafa Korkmaz tarafından ödeniyor. 10.000 TL'si Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Karabacak tarafından ödeniyor. Olaydan sonra ilk birkaç ay, hatta bir yıl Mustafa Destici, Yaşar Topçu ve Remzi Çayır olayın suikast olmadığı, bir kaza olduğunu ısrarla insanlara inandırmaya çalışıyorlar. Ancak aradan bir zaman geçtikten sonra soru işaretleri büyüyor, kitle buna inanmıyor ve onlar da yavaş yavaş sorgulamaya başlıyorlar. Yaşar Topçu bu sorgulamayı yaşadığı süreç içerisinde Neşe Düzel'e bir söyleşi veriyor. Bu söyleşide Başbakan Tayyip Erdoğan'ın bu konuyla ilgili sorumlu olduğunu benim gibi açık açık olmasa da korka korka ortaya koyuyor. Şimdi gelin Neşe Düzel'in kendisine sorduğu sorulara, Yaşar Topçu'nun verdiği cevaplara bakalım. Neşe Düzel soruyor. Devlet Denetleme Kurulu raporunu hazırlarken MİT'ten bilgi almadı mı?
Yaşar Topçu, hayır almadı. Başbakanın MİT'le, TİB'le ilgili radar ve telefon kayıtlarının temin edilmesiyle ilgili yapacağı çok iş var. İkinci soru, bir de helikopterin kara kutusu olan aletleri askerlerin söktüğü anlaşıldı. Askerlerin niye bu kazayla ya da suikastla ilişkisi var? Niye bir şeyleri saklamak istiyorlar? Yaşar Topçu, Erdoğan Başbakanlık Teftiş Kurulu marifetiyle MİT'i harekete geçirsin. Savcılar gayipten haber alamayacaklar. Bu iş önemli. Aletleri sökenlerden birisi susma hakkımı kullanıyorum dedi. Bu çok tuhaf ve profesyonelce bir cevap. Neşe Düzel soruyor. Gerçeklerin ortaya çıkacağından ümitli misiniz? Yaşar Topçu, Başbakan, lütfen burayı dikkatli dinleyelim. Başbakan, Cumhurbaşkanı'nın gösterdiği duyarlılığı gösterirse, yani diyor ki Cumhurbaşkanı diyor duyarlılık gösterdi ama Başbakan göstermiyor diyor. Başbakan Cumhurbaşkanı'nın gösterdiği duyarlılığı gösterirse ve İçişleri Ulaştırma Bakanlıkları MİT TİB boyutuyla işin gereğini yaparsa ve böylece o bölgede ilgililerin ve yetkililerin telefon kayıtları temin edilirse bu iş çözülür. Bir gizli tanık bu işi sevk ve idare eden komutan İsmail'in eks olana kadar bekleyin dedi diyor. Komutan ise böyle bir şey demediğini söylüyor. Bu ancak telefon kayıtlarıyla ortaya çıkar. Çünkü artık şunu biliyoruz. Her telefon görüşmesi kayıtlı, belirli bir dönem tutuluyor, sonra siliniyor. İşe yarayacağı zaman ortaya çıkarılıyor. İşe yaramazsa zamanla siliniyor diyor. Gördüğünüz gibi Yaşar Topçu açık açık olmasa da Tayyip Erdoğan'ı bu işten sorumlu tutuyor. Belki de Yaşar Topçu şu anda sarayda Tayyip Erdoğan'ı bu şekilde sorumlu tuttuğu için ya da bir takım şeyleri bildiği için zamanla bunları itiraf edeceği korkusuyla sarayda kalıyor. Gelelim Destici'ye. Desticinin bu iş kaza, bunu başka yerlere çekmemek lazım diyen ilk insanlardan olduğu biliniyor. Ancak zaman içerisinde gerek ailenin baskısıyla, gerek avukatların, gerekse toplumun baskısıyla, ki ben Desticinin hesaplarının altına yazılan yorumları da okudum. Orada da aynı şeyler söyleniyor. Destici de ağır ağır bu işin bir cinayet olduğuna dair en kötü ihtimalle toplumun zorlamasıyla bir kanaat sahibi oluyor ve bu konuda göstermelik bir mücadele veriyor, öyle söyleyelim. Sosyal medya paylaşımlarına baktım ben Desticinin. 2011 yılı Mart ayına kadar hiç Destici yaşamamış gibi duruyor. Evet, yanlış duymadınız. Yani helikopter kazasından ya da suikastinden 2 yıl sonrasına kadar Desticinin Facebook'taki hesabında hiç hareket yok. Bunun ekran görüntülerini, sorgulama görüntülerini buraya koyacağım. Sonra ilginç bir şekilde Fethullah Gülen'le ilgili Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir videosunu görüyoruz Desticinin hesabında. Muhsin Yazıcıoğlu Fethullah Gülen'i övüyor 2014 tarihinde ve bu video halen şu saat bu dakika itibariyle orada yayında. Şimdi ben bu videoyu biraz sonra oynatacağım buradan. Siz de dinleyeceksiniz ama bu videonun açıklamalarında bir bağlantı olacak. O bağlantıyı lütfen tıklayın. Bugün bu dakika itibariyle, çünkü hemen silinebilir. Bugün bu dakika itibariyle o videonun orada durduğunu siz de görün. Çünkü o video üzerinden daha çok soru soracağız. Bildiğiniz gibi Mustafa Destici bugünlerde sürekli FETÖ, FETÖ, FETÖ gibi ifadeler kullanıyor. Birisi bir şey yaptığında o FETÖ'cü diyor. Fakat ilginç bir şekilde daha önceden kendisi partisinin ve kendisinin en büyük hesabı olan Mustafa Destici hesabında değil, başka bir sayfasında Fethullah Gülen'le ilgili çok övücü şu sözleri ifade ediyor. 3 Mayıs 2014 günü bahsettiğim Mustafa Destici hesabında çok net bir şekilde ifade ediyorum. Türkiye'yi yönetenlerin aldıkları bu kararlardan dolayı pişmanlık duyacaklarını düşünüyorum. Başta paralel devlet olmak üzere bu tür iddiaların sanal izafe olduğunu başından beri söyledim. Böyle düşünüyor ve böyle inanıyorum. Çünkü belge ve ispatlanan hiçbir şey yok ortada. Sadece iddialar var. Kendileriyle ilgili sürdürülen bir takım soruşturmaların akabinde bu türde iddiaları gündeme getirildi. Bugüne kadar başta dünyanın her tarafında başta okullar olmak üzere yapılan faaliyetleri takdirle anıldığı ve övgüyle söz ettiği Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden hem de örgüt başı, örgüt üyesi ve terör suçlusu gibi iddia edilmek istendiğini gerçekten adil, ahlaki, doğru bulmuyorum. Bu yanlıştan dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ne zaman söylüyor? Türkçülük gününde, 3 Mayıs 2014 gününde. Biraz önce de söylediğim gibi bu Mustafa Destici'nin ve Büyük Birlik Partisi'nin resmi Facebook hesabı olan hesap değil, daha küçük 20 bin civarı takipçisi olan bir sayfa. Dolayısıyla bu sayfayı temizlemeyi unutmuş. Ancak temizlemeyi unutmadığı ya da kasten orada bıraktığı, hatta bana göre Muhsin Yazıcıoğlu'na karşı suikast girişimi sayılabilecek bir paylaşımı var. 200 küsür bin üyeli hesabında. Şimdi buna geleceğiz. Mustafa Destici, Muhsin Yazıcıoğlu'nun buradaki ifadelerini benimsiyor ve altına imza atıyorsa neden oradaki ifadeleri kendi ağzından anlatıp bir video çekmek yerine Muhsin Yazıcıoğlu'nun eski ifadelerini orada paylaşarak böyle bir partinin resmi görüşüymüş gibi ortaya bunu koyuyor? Bu bir beceriksizlik mi? Yoksa Muhsin Yazıcıoğlu Fethullahçıydı. Bakın Fethullah Gülen'i de böyle böyle övüyordu şeklinde bir itibar suikastı miydi? Nitekim benim videolarımdan sonra bugün bir dostum bana X'ten bir video bağlantısı gönderdi. Gözlerime inanamadım şeklinde. 27 Haber diye bir sitenin yazarı, yanlış hatırlamıyorsam, o paylaşmış ve 1.700.000 görülmüş. Orada yarısı, bu benim biraz sonra size izleteceğim video olmak üzere, bir tanesi de Türkiye'de arka planda Atatürk resminin olduğu, belli ki onların kendi örgütlerinin ya da cemaatlerinin bir evi olmadığı bir mekanda çekilmiş bir fotoğraf bu. Bu fotoğraf paylaşılarak Muhsin Yazıcıoğlu FETÖ'cüydü denilmek isteniyor. Belki de benim bu videolarımdan sonra bazıları ölmeyi hak etmişti anlamına gelen bir harekette bulunuyor. Bu videonun burada Mustafa Destici'nin beceriksizliği nedeniyle kaldığını düşünmeyi çok isterdim. Ancak böyle düşünmemi gerektirecek bir şey göremiyorum. Çünkü kendisiyle ilgili bütün şeyleri silmiş. Kendisiyle ilgili yaptığı temizliğe rağmen Muhsin Yazıcıoğlu'nun Fethullah Gülen'i öven, ben Fethullah Gülen'i Muhsin Yazıcıoğlu gibi bir siyasetçinin övmesini de abartılı bulmuyorum, saçma da bulmuyorum. Eğer bir tarikat, cemaat, koyun sürüsü gibi size binlerce, yüz binlerce oy getiriyorsa doğal olarak siyasetçi buraya eğilir. Nitekim biz Alparslan Türkeş'inden Devlet Bahçeli'sine Fethullah Gülen Hoca Efendi deyip dudağını yalayıp devam ettiği videoları da biliyoruz. Ama işin boyutu değiştikten sonra, yani Muhsin Yazıcıoğlu ölüp gittikten sonra, Fethullah Gülen cemaati terörize edildikten sonra böyle bir video orada duruyorsa bunun iyi niyetli olduğunu düşünmek saflık olur bana göre.
Fethullah Gülen Hoca Efendi Türkiye'de eğitim alanında çok önemli, ciddi bir çığır açmıştır. Milletimizin aydınlık, huzurlu ve güçlü yarınlarını kurmasının temelinde eğitimin olduğunu doğru fark eden ender kişilerden birisi. Eğitimli ve bilgiyle donanmış insanı kimse kolay kolay aldatamaz.
İşte Fethullah Hoca Efendi Türkiye'de gençliğin bu alana yönelmesini sağlamıştır. Her türlü terör ve şiddetten uzak, milli, yerli düşünen ve devletle kurumsal yapıyla problemli olmayan ama değişime ve açılıma müsait gençler yetiştirmeye çalışmıştır.
Planlama eksiği var. Pandemide limon ihracatını durdurduk. Sonra aradan birkaç sene geçti. Limon bahçede kaldı. 50 kuruş. Şimdi limon ihracatını tekrar durdurduk. Ya bu yönetilemez mi arkadaşlar? Bu nasıl bir durum ya? Bu nasıl bir durum? Bir ihracatı durduruyoruz. Yetmiyor içeri.
Videoyu izlediniz. Şimdi Muhsin Yazıcıoğlu'nun bu görüşlerini önemseyip Facebook hesabına, partisinin ve kendisinin resmi Facebook hesabına koyan Mustafa Destici'nin benzeri ifadeleri başka kanallarda da var. Neden Destici bu ifadeleri alıp kendi hesabında paylaşmak yerine ölmüş Muhsin Yazıcıoğlu'nun yaptığı söyleşiden alıntı yapıyor? Şimdi gelin bu ikiyüzlülüğü çürütmek adına da, ikiyüzlülüğü ortaya koymak adına da Destici'nin kendi ağzından çıkan, kendi kaynaklarında yer almayan saklanmış videolarına bakalım.
Net olarak şunu da söyleyeyim. Tabii ki ben Hizmet Hareketi'ni bir terör örgütü olarak görmüyorum. Bunu daha önce de söyledim. Çünkü hele, hele ki silahlı terör örgütü. Yani o zaman önce ortada silah olması lazım, silahlı yani örgüt üyelerinin olması lazım, militanların olması lazım. Silahlı terör örgütü kim Türkiye'de? PKK. Açık. İşte DHKPC, TİKKO, bunlar silahlı terör örgütleri. Yani bunun dışında kalanları ben dolayısıyla da Silahlı örgüt kapsamı içinde değerlendirmek, ben değerlendirmiyorum şahsen. Bu değerlendirmenin de doğru olmadığını düşünüyorum. Hele ki bunun işte 12 Eylül öncesinde mesela biz bunları yaşadık. İşte o dönemin ihtilal yapıldıktan sonra bir günde ihtilalle birlikte eylemler kesilince Bedrettin Demirel'e soruyorlar. Dönemin ikinci komutanı. Diyorlar ki bunu bir sene önce niye yapmadınız? Madem bir düdükle bu iş durdu. Diyor ki olgunlaşmasını bekledik. Hayır, olgunlaştırdılar. Eylemleri yaptırarak, tezgahlayarak, kurarak olgunlaştırdılar. Şimdi buna benzer şeyler yapılırsa elbette ki biz bunu kabul etmeyiz. Hiçbir
Evet sevgili dostlar, 5 videodan oluşmak üzere bir seri yaptık. Bizim amacımız ortaya bir gerçeği koymaktı. Ben Muhsin Yazıcıoğlu'na sempati besleyen bir insan değilim. Sivas Şarkışlalıyım. Doğduğumuz, büyüdüğümüz yer aynı ilçe. Köylerimiz birbirine 5 kilometre. Fakat biz kendisiyle hiç aynı partide siyaset yapamadık. Yani o MHP'den ayrıldığında ben MHP'deydim. Daha sonra o Büyük Birlik Partisi'ni kurdu. Hatta biz MHP'den neden ayrıldığı şeklinde kendisine kızdık. Sonra da hiç yollarımız kesişmedi. Nihayetinde de öldü gitti. Muhsin Yazıcıoğlu öldüğünde ben cezaevindeydim. Ergenekon davasından tutukluydum. Ve o dönemde Ergenekon davasıyla ilgili oradaki sanıkların suçlu olduğuna dair bazı ifadeler de yer almıştı çeşitli mecralarda. Ben bunu bir hesaplaşma, bir muhasebe olarak görmenizi istemiyorum. Çünkü ben daha önce de söylediğim gibi cezaevinde 2 yıl bunun muhasebesini yaptıktan sonra dedim ki ben artık insanlara insan olarak bakacağım. İnsan olarak kabul ettikten sonra da adam mı değil mi ona bakacağım. Dolayısıyla bakıldığında Muhsin Yazıcıoğlu'nun çok geniş bir kesimde tasvip gören bir adam olduğunu, duruş sahibi bir insan olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Dini yatkınlığı nedeniyle çeşitli cemaat ve tarikatlara hayatı boyunca yakın olmuştur. Ancak bir dostumun ifadesine göre hiçbir cemaatin içerisinde böyle o cemaate tabi olarak yaşamamış. Velakin biz bu olayları ele alırken, yani cinayet olaylarını ele alırken Sinan Ateş cinayetinde olduğu gibi, Muhsin Yazıcıoğlu cinayetinde olduğu gibi bu insanların siyasi arka planlarına bakmayacağız. Arkalarında bir kitle var mı? Var. Seven insanlar var mı? Var. O öldü diye, onun helikopteri düştü diye o dağlara çıkıp yalın ayak o enkazı arayan insanlar var mı? Var. O zaman bu insanın ölümünün cinayet mi yoksa kaza mı olduğunu araştırmak birinci sorumluluktur, aydın sorumluluğudur. Ben bu sorumluluğun gereğini yerine getirdiğimi düşünüyorum. Bütün bu 5 videoluk serinin hepsinde de ifade ettiğim gibi ben bu olayın Tayyip Erdoğan tarafından Tayyip Erdoğan'ın bu olayın sorumlusu olduğunu düşünüyorum. 2010 yılında yazdığım bir yazıda söylediğim gibi, dün de tekrarladığım gibi ben o bilgi notunun yanlış olduğunu düşünmüyorum. Bilgi notu doğruydu. Gerçekten enkaza ulaşıldı. Ancak Tayyip Erdoğan ulaşmamış gibi, görmemiş gibi yapın, onları ölüme terk edin dedi. Bu karardan sonra da doğal olarak o bilgi notu sahte miydi? İnsanları daha da arama yapmaya engel olmak adına yapılmış bir uydurma mıydı falan gibi senaryolar dizildi. Doğal olarak bu süreçle ilgili bilgi sahibi olan insanların çoğu ödüllendirildi. Bir kısmının yurt dışına kaçmasına izin verildi. Davanın aydınlanmaması için olağanüstü bir çaba var. 15 Temmuz'a kadar bunun işte FETÖ'cüler yargıya hakim, emniyet yargıya hakim, o nedenle böyle oluyor falan gibi bir takım mazeretleri olabilirdi. Fakat 15 Temmuz'dan sonra hele hele bugünlerde Tayyip Erdoğan ye dediğinde yiyen, iç dediğinde içen, yerlen dediğinde yerlenen bir yargının olduğu bir düzlemde 16 yıl boyunca bir soruşturma devam edip davaya dönüşmüyorsa burada bir karartma vardır. Nitekim bu karartmanın en büyüğü Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu'nun bu konuyla ilgili hazırlamış olduğu 750 sayfadan fazla olan Muhsin Yazıcıoğlu soruşturma dosyası kayıp. Abdullah Gül bunu internet sitesinde bağlantısını koymuş. Fakat tıkladığınızda Cumhurbaşkanlığı'nın internet sitesinden o dosyanın açılması gerekiyorken dosyayı Tayyip Erdoğan sildirdiği için olmayan bir dosya tıklandığında ana sayfaya döndüğü için bu dosyayı görmek için tıklayanlar Tayyip Erdoğan'ın resmiyle karşılaşıyorlar. Evet, bu video bu şekilde sonlanıyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çok daha yeni, daha her şeyi kökünden değiştirecek bir bilgi ve belgeye ulaşmadığım sürece bu konuyu burada kapatmış oluyoruz. Benzer konularda cesurca, kimsenin anlatamayacağı cesurlukta videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenin, paylaşın, kanala abone olun, videolarımızın altına yorum yazın. Yarın Devlet Bahçeli konumuza yeniden dönüyoruz. Devlet Bahçeli yeniden öldü manşeti atıyoruz.